Karabük'ün Safranbolu ilçesinde yüz promil alkollü sürücünün kullandığı hafif ticari araç kontrolden çıkarak, site bahçesine uçtu. Kaza anı sitenin güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza, gece saatlerinde Emek Mahallesi Adnan Menderes Bulvarı'nda meydana geldi. Koray A, idaresindeki yetmiş sekiz plakalı hafif ticari araç sürücüsünün kontrolünden çıkarak sitenin bahçesine uçtu. Koray A, olay yerinden kaçmaya çalıştığı aracının tekeri koptu. Site sakinleri yüz on iki acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. Gelen sağlık ekipleri hafif yaralanan Koray A'nın tedavisini ayakta yaptı. Polis ekipleri Koray A'nın yüz promil alkollü olduğunu belirledi. Trafik cezası uygulanan sürücünün ehliyetine altı ay süreliğine el konuldu. Sitenin güvenlik kamerasına yansıyan kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Ben Turkcell normal yankı iletişimle çalışıyorum abi. Yarın Berkan abi, Burak abi hepsiyle görüşebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Ben size Furkan getiriyor mu defteri? Tamam, Furkan getiriyor.
Plakanın.